O kadını gördüğümde anladım ki gerçekten annemi görsem ben anneme sarılamam.
Senin sevgin hak etmemiş o kadın. Bir kızı varmış babamdan, kızını üstümüze salmış.
Kötü günleri, kötü haberleri geride bıraktığımızın habercisi.
Huzursuz eden kim varsa hepsinin karşında ben olacağım. Yengeme ne yaptın?
Gömdüm.
Gelin dizimizin yeni sezonun ilk bölümü pazartesi günü sizlerle. Yeni sezonda bizleri oldukça önemli bölümler beklemekte. Hançer'in annesinin gelişi, Sıla'nın gerçekte kim olduğu, Sinem'in başına neler geldiği ve daha fazlasını sizler için analiz videomuzda derledik. Öncelikle Mukadder iyileşip eve geri dönecek ve Hançer'in annesi ile Cihan'ın babasını öldüren kişi olarak bilinen kadın aynı kişidir. Ve evet, Sıla hem Hançer'in hem de Cihan'ın ortak kardeşidir. Engin Sıla'nın kim olduğunu öğrendiğinde büyük bir hayal kırıklığına uğrayacak ve kendisini kullanıldığı için büyük bir üzüntü yaşayacak. Sıla ise Engin'i kazanmak için çaba harcayacak. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için analiz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.